Hanımlar merhaba. Bugün sizlere yine şahane bir örgü modeli seçtim. Görselde görmüş olduğunuz kazağın örneğini anlatacağım. Oldukça kolay ama gösterişli bir örnek. Örneğimiz on dokuz ilmek ve katları üzerine kuruluyor. Ben burada iki örneklik ilmek attım ve bir örnek boyu, yani toplam on sıralık bir örnek, on sıra örerek bir örnek hazırladım sizler için. Şimdi kartımızın ilk sırasından başlayarak yine sizlere anlatacağım. İlk ilmeğimiz ters, örmeden alıyorum. iki düz, bir ters, iki düz, doluyorum, sağ kesiyorum. Bir ters, iki düz, bir ters, altı düz, bir ters. Bir örneklik yeri bitirdim. Kartın tekrar başına geliyorum ve bir kez daha tekrar ediyorum. Bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, doluyorum, sağ kesiyorum, bir ters, iki düz, bir ters, altı ilmek düz ve bir ters. Arka sırada ilmeklerimiz gelişine göre örülecek. Önde düz ördüysek arkada ters, önde ters ördüysek arkada düz. Doladığımız ilmekler de ters olarak örülecek. Bakın ilmek yönü zaten size anlatıyor.
Evet, ikinci sırayı tamamladık. Üçüncü sıradayız. İlk ilmeğim ters. Örmeden alıyorum. İki düz, bir ters, sola kesiyorum, doluyorum. İki düz, bir ters, iki düz, bir ters, altı ilmek düz, bir ters. İkinci tekrar için başa gidiyorum. Bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, doluyorum. Sağ kesiyorum. Bir ters, iki düz, bir ters, altı ilmek düz ve bir ters. Arka sırayı aynı şekilde örüyoruz. İlmeklerimiz gelişine göre. Evet, beşinci sıradayız. Ters ilmeğimi örmeden aldım. iki düz, bir ters, iki düz, doluyorum. Sağ kesiyorum. Bir ters, iki düz, bir ters, altı düz, Bir ters. Tekrar başa geliyorum. Örnek tekrarı için bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, doluyorum. Sağa kesiyorum. Bir ters, iki düz, bir ters, altı ilmek düz ve bir ters. Arka sırayı örüyoruz. Yedinci sıradayız. Ters ilmeğimi örmeden aldım. iki düz, bir ters. Sola kesiyorum, doluyorum. iki düz, bir ters, iki düz, bir ters. Şimdi üç ilmeğe üç ilmek sola çaprazlama yapıyoruz. Şu taraftan bakın. Şu üç ilmeğimi sağ şişime aldım. Şimdi bu ilk üç ilmeği sola alıyorum. İlmeklerimi geri sol şişime alıp sırasıyla düz olarak örüyorum. Sola doğru çaprazlama yaptık. Bir ters, tekrar başa gidiyorum. Bir ters, iki düz, bir ters, sola kesiyorum, doluyorum. iki düz, bir ters, iki ilmek düz, bir ters. Yine aynı şekilde üç ilmeğe üç ilmek sola çaprazlıyoruz. İlk önce sondaki üç ilmeğime sağ şişime alıyorum ilmeğimi.
Sonra ilk üç ilmeğimi sola alıp sonra bunları da sola alıp sırasıyla düz olarak örüyorum. Arka sırayı aynı şekilde örelim. Toplam on sıradan oluşan kolay bir örgü modeli. Evet, şimdi dokuzuncu sıradayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım, ters ilmeğimi. iki düz, bir ters, iki düz doluyorum. Sağ kesiyorum, bir ters, iki düz, bir ters, altı ilmek düz, bir ters. Başa gidip tekrar için bir ters örüyorum, iki düz, bir ters, iki düz, doluyorum, sağ kesiyorum, bir ters, iki düz, bir ters, altı ilmek düz ve bir ters ilmeğim. Şimdi arkadaşlar sizler arka sırayı örüp sonrasında yine tekrar için kartın birinci sırasından devam edeceksiniz. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.